Selam balıkçı dostlar. Bugün günlerden on sekiz Aralık Çarşamba. Sinop Karakum sahili. Somon avına geldim. Cemil kardeşimle beraber. Cemil Usta rast gelsin.
Eyvallah sağ olasın, sağ ol.
<laughs> Nasibimizi arayacağız. Ee, avda kullanacağım takım bilgisini şimdiden söyleyeyim. Ee, kamışım Daiwa Legalis bir on iki gram atarlı iki kırk dört santim boyunda. İpim Daiwa Tournament Evo sıfır sekiz milimetre arkadaşlar. Kullandığım lider Daiwa Tournament sıfır yirmi altı milimetre. Şu şekilde klipsten sonra e, lider klips, yani liderin ucundaki klipsten sonra küçük bir fır döndü. Ardından florokarbon işine kullanıyorum. Seguar kullandım bu defa. sıfır yirmi sekiz milimetre. Ucunda yaylı kanca. Yem olarak sizlerin de beğenisine sunduğum Ufuk Mutaf hamurlarını kullanacağım. İki çeşit hamurum var. Şu şekilde truncu ve kahverengi olmak üzere. Ee, ben bugün bu yemleri birbirine karıştırarak şu şekilde bir kombine yapacağım. O şekilde avlanmayı deneyeceğim. Bakalım ee, başarılı olacak mı? Hamur e, stoklarımız var arkadaşlar. Temin etmek isteyenler beş yüz kırk dört dört yüz altmış beş sıfır üç yetmiş bir numaralı telefondan bana ulaşabilir. Her ile gönderim yapıyoruz. Anlaşmalı kargo ile. Sinop'ta ikamet eden arkadaşlar Çınar Avbayı Gökhan Yal kardeşimden temin edebilir. Avıma başlayacağım. Herkese rastgele diyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın Ufuk Mutaf YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hüseyin Reis de geldi. Rastgele kardeşim.
Eyvallah sana da.
<laughs> Eyvallah.
Top yok mu? Var.
Vay. Bak bak vuruyor şu anda reis.
Evet. Evet. Bekle yesin.
Bak görüyor musun bak?
Bekle bekle yesin yesin. Hiç elleme. Yapıştır.
Aha bu sefer aldım.
Acele etme baba.
Gel bakayım canım. Gel. Neredeydin sen? Hoplamalara bak, hoplamalara.
Başlat, başlattın mı?
Başlattım ya.
Hadi bakalım. Bereketli olsun.
Eyvallah.
O kadar emeğin karşılığı olsun tabii.
Ya acele ediyor.
Turuncuyla turuncuyla kahverengiyi karıştırdım mı?
Ye, yesin diye beklemiyor.
Dur.
Truncu da kahverengi de güzel ama.
Ama güzel bak, fena değil.
Güzel güzel.
Hoppa.
Oo, güzel bu.
Güzel boy.
Yani
Evet. Bak yanaktan yakalamışım reis.
acele etseydin onu da yapamayacaktın.
Evet dostlar.
Biraz acele etme
Dur lan dur.
on sekiz Aralık Çarşamba. Ufuk Mutaf hamurları, Sinop Karakum sahili. Turuncu ve kahverengi yavru karıştırdım. Ona vurdu. Bu da durmuyor artık, yapacak bir şey yok. Herkese rastgele. Darısı başınıza inşallah.
Bereketli olsun.
Sağ olsun reis.